Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Gündem çok yoğun. Hızlı bir şekilde aktaracağım. Çünkü bu akşam Başkan Ertuğrul Doğan A Spor'da olacak. Tabii ki transferle ilgili müjdeli bir transfer açıklaması gelir mi? Bugünün özelliği var mı? Programın bu akşama konmasının onu göreceğiz. Bir transferin bittiği iddiaları var. Bakın çok konuşuluyor. Beni de İstanbul'dan bir gazeteci arkadaşım aradı. Ama biz daha temkinli davranacağız. Arkadaşlar bu transfer hangisi? Onu da birazdan e, videomuzun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikli olarak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hatırlatmasını yaptıktan sonra hızlı bir şekilde arkadaşlar giriş yapalım e, konularımıza. Önce Tabi ile başlayalım. Tabi biliyorsunuz ilgilendiğimiz oyunculardan bir tanesiydi. Daha sonra Celtic devreye girdi. Oyuncuyla anlaştı. Fakat özellikle Celtic taraftarları İsrail'e tepki göstererek e, bu transfere onay vermediklerini dile getirdiler. Celtic oyuncudan vazgeçti ve tabi muhtemelen arkadaşlar bir Premier Lig ile görüşüyor. Premier Lig'e gidecek. Hani merak ettiğiniz için, bizim ilgilendiğimiz için böyle bir detay vererek videomuza en azından başladığımızı söyleyelim. Şimdi en çok merak edilen konu arkadaşlar sol bek. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Yeni bir isim Fatih Hoca'nın önüne geldi. Ee, onu söyleyelim. Lazio takımında Pellegrini. Yalnız bu bizim bildiğimiz e, orta saha Pellegrini değil. E, savunma sol bek Pellegrini yirmi altı yaşında e, oyuncu. E, Lazio takımının formasını giyiyor. E, Trabzonspor'un e, önüne geldi. Muhtemelen bir menajer önerisidir diye tahmin ediyorum ama bakın arkadaşlar bazen öyle bir noktaya geliyoruz ki hoca beğenmedi deniliyor. Yani Lazio'da oynayan bir oyuncu nasıl hoca beğenmiyor diye düşünebilirsiniz. Ama demek ki oyun tarzı, beklediği bir sol bekten her teknik direktörün farklı bir bekleyişi vardır arkadaşlar. Bu oyuncunun beğenmediği yönünde bilgiler geldiğini en azından sizlere aktarmış olalım. Çok fazla isim var sol bekte. Dediğim gibi en çok merak ettiğim o torbadan kim çıkacak? Çünkü ee, özellikle İspanyol oyuncu bir numaradaydı ama maliyeti yüksek. Pep, Pep Şavari'den bahsediyorum. Bunun dışında bitime en yakın gibi gösterilen isim kim derseniz e, Darlin Yongwa, e, Kamerunlu oyuncu biliyorsunuz Lorient takımının formasını giyiyor. yirmi üç yaşındaki sol bek daha bitime yakın ki pazarlık masasında olduğumuz bir isim. Ama bunun dışında da bugün sizlere aktardık. Sheffield United'ın yine yirmi üç yaşındaki oyuncusu Harrison gündemde. Yine Sunderland takımında e, yarı tarafı Türk diyelim arkadaşlar. Türk kökenli, baba Türk, anne Letonyalı, üç dört tane de pasaportu olan Deniz Çirkin yine gündemde. Yani o kadar çok isim, e, Ekomio, o kadar çok isim sizlere verdik ki arkadaşlar. Onyemachu, Konan, yani on, belki on tane net isim sizlerle paylaştık sol bek için.
Ve bunların hepsi gündeme geldi, görüşüldü, e, hoca tarafından beğenildi, teklif yapıldı. Yüksek beklenti içine giren bonservis bedelleri mut, e, olanlar da içlerinde vardı ama her gün yeni bir isim geliyor. Bakın bugün de hocanın masasına Pellegrini geldi Lazio takımından. Hocanın beğenmediğini arkadaşlar en azından söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar gelelim bir başka konuya. üç teklif var arkadaşlar. Kime teklif var? Felipe Augusto'ya. üç tane Arap takımı, çünkü U yirmi üç, yirmi üç yaş altı olduğu için Felipe Augusto'ya arkadaşlar Al Ittihad, Al Ahly, Al Nassr kulüplerinin teklifte bulunduğu iddiası var. üç tane, muhtemelen bunlar en fazla rakamı kim verirse arkadaşlar bu oyuncuyla alakalı olarak bir durum içerisine girebilir. Yani en yüksek rakamı kim verirse Felipe Augusto, Fatih Tekke de onay verirse, gitsin derse arkadaşlar bir ayrılık en azından beklediğimizin altını çizelim. Bakalım kim olur, nasıl olur onu hep birlikte göreceğiz. Ama üç tane Suudi Arabistan'ın önemli kulübünün oyuncumuzu istemesi tabii ki gurur verici bir durum. Burada yirmileri görür müyüz? Beklenti var ama yirmiyi görsek verdik mi? Bu kısa süre içerisinde iyi bir santrafor, Onuachu'ya bir partner bulabilir miyiz? Bunun da hesabını, kitabını tabii ki yönetim kurulu yapacak. Şimdi arkadaşlar yurt dışı basında yine büyük bir iddia var. Bakın bir transferi Trabzonspor bitiriyor diye sol kanat oyuncusu. Hatta bugün şöyle bir sosyal medyada baktım, hani yabancı siteleri tararken arkadaşlar. Bizde bazı Twitter hesapları da bu transferi bitirmiş olarak veriyor. Transfer bitti, işte yabancı kontenjanı bekleniyor gibi bir takım açıklamalar var ama ben bitti demiyorum arkadaşlar. Şöyle bir e, ifade var. Roger Mato. Biliyorsunuz arkadaşlar Roger Vardar takımının formasını giyiyor. E, Kuzey Makedon takımı. Orada biliyorsunuz birkaç tane takım kulübünün e, oyuncuya teklifi vardı. Ve şöyle bir e, yabancı basında çıkan bir iddia var. Trab oyuncunun bir serbest kalır maddesi var. bir buçuk milyon sterlin gibi bir rakam. Trabzonspor kulübünün bu rakamı arkadaşlar vererek bu transferi bitireceği yönünde bir iddia var. Bakın yani serbest kalır maddesini kullanarak bu transferi bitirmek istiyor gibi bir detay var. Bu detayı da sizlerle birlikte paylaşmış olalım. Ee, burada tabii ki arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu bir iddia. Teyit ettirebildik mi? Hayır. Çünkü bizim önceliğimiz önce bir sol bek, daha sonra bir stoper daha, Ümit konusu. Ondan sonra sol kenar, e, işte ihtiyaç duyabilirsek kontenjan müsaade ederse bir orta saha oyuncusu, olmadı bir tane de santraforla transfer dönemini kapatmak gibi bir düşüncemiz var. Roger'la ilgili de arkadaşlar böyle bir iddia var. Serbest kalır maddesini Trabzonspor yatırarak oyuncuyu transfer edecek diye bir bilgi var. Kuzey Makedon takımı Vardar takımının formasını giydiğini de arkadaşlar buradan en azından söylemiş olalım. Yine arkadaşlar üç dört gündür konuşulan ve bugün özellikle Arjantin basınında çıkan bir haber var. Santino Andino süper yetenek, onu söyleyeyim sizlere. yirmi yaşında, sol açık ama maliyet açısından arkadaşlar Bizim alabileceğimiz bir oyuncu gibi durmuyor. Şu anda Olympiakos oyuncuyla çok ciddi anlamda ilgileniyor. Trabzonspor'un devreye girdiği iddiaları var. Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesi yirmi yaşında arkadaşlar Godoy Cruz. Arjantin'in Godoy Cruz takımının formasını giyiyor. River Plate oyuncuyu transfer etmek istemiş ama oyuncu kabul etmemiş diye de bir bilgi var. Yani ben Avrupa'da oynamak istiyorum, Arjantin dışına çıkmak istiyorum gibi bir düşüncesi var. Ee, burada arkadaşlar dediğimiz gibi e, özellikle e, Panathinaikos takımı oyuncuyla ilgileniyor. Yunanistan'dan birkaç kulüp daha var deniliyor. Bir de Trabzonspor'un devrede olduğu e, bilgisi var arkadaşlar. Bakalım burada tabii ki çok dediğim gibi yani alınabilecek oyuncu gibi değil. E, maliyeti çok yüksek, beklentisi çok yüksek olan bir oyuncu gibi duruyor. Bek- bakalım önümüzdeki günlerde neler olur hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar geçelim Maestro konusuna. Maestro ile ilgili şöyle söyleyeyim. on milyon euronun altına inmiyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bizde de hani böyle çok acil alabileceğimiz bir oyuncu gibi durmuyor. Söyledim size. Olay var, Folcarelli var, Buşari var. Hani Buşari'den çıksak, oyuncuyu bir gönderebilsek belki bir hamle gelebilir ama on milyon euronun altına inmiyorlar arkadaşlar. Ve burada da şöyle bir karar aldı Trabzonspor. Bir geri yaslanalım. Ama Ümit transferinde şöyle söyleyeyim. Ümit transferi biraz bundan bağımsız. Yani Maestro konusunda rakam çok yüksek. O yüzden bu transferde bir geri atım atıldı Trabzonspor Kulübü tarafından. Şu an pazarlıkta Maestro için yokuz arkadaşlar. İstanbul'dan beni bir gazeteci arkadaşım aldı. Ee, özellikle bu transferin bittiğine dair, Ümit transferinin. Ama biz biraz daha temkinli davranacağız. E, teyit ettirmemiz gerekiyor. E, bitmedi diyen var. Son rötuşlar yapılıyor diyen var. Ama net bilgi alıp öyle paylaşalım istedik arkadaşlar sizlerle. O yüzden zaten bitiyor, bitirilmeye çalışılıyor diye verdik. Ümit transferinde sona gelindiğini sizlere söyleyelim. Her an açıklanabilecek bir transfer gibi önümüzde durduğunu da arkadaşlar sizlere en azından ifade etmiş olalım. Ee, tabii ki yaklaşık bir aydır uğraş verdiğimiz isimlerden bir tanesiydi arkadaşlar. Çok uzun uğraş verdik ee, ve beş milyon bandına indiler. Biz biliyorsunuz dört dört buçuk arasındaydık. Arada çok küçük bir makas kalmıştı. Bugün bir telefon görüşmesi yapıldığını söyleyeyim sizlere. Dün zaten iki başkanın görüşeceğini sizlere söylemiştik arkadaşlar. Bakalım bu transferde çok kısa süre içerisinde bitti ifadesini kullanabilir miyiz? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama dediğim gibi benim İstanbul'dan ki hani çok da güvendiğim bir arkadaşım gazeteci, o bitti dedi. Ama biz teyit ettirmemiz gerekiyor. Teyit noktasında arkadaşlar henüz bir e, teyit noktasında bir bilgi alamadık. E, devam ediyor diyen var. Henüz bitmedi diyen var. Son rötuşlar yapılıyor diyen var ama net kararı en azından beklemek gerekiyor. Biraz da videoyu acele e, ederek çekiyorum. Çünkü niye? Başkan Ertuğrul Doğan'ın bu akşam A Spor'da yayını var ve ben şunu bekliyorum. Bugün bir transfer sürprizi çıkabilir. Bu akşam özellikle yayına çıkma tarihi olarak işte Alanyaspor konuşmaları, birçok oyuncu transferleri, bunu zaman içerisinde göreceğiz. Şöyle bir bilgi de paylaşayım sizlere arkadaşlar. Ee, Ümit dediğim gibi Ümit bitme aşamasına gelmiş bir transfer.
Kısa sürede açıklanacak gibi bir durum var. Sikan'la ilgili de şöyle bir detay vereyim arkadaşlar. Yurt dışı menajerinin geldiğini söyledik. Trabzonspor kulübüyle masaya oturmak için Trabzon'a geliyor. Yurt dışı menajeri de Kasımpaşa'nın teklifine evet dedi arkadaşlar. Biliyorsunuz yabancı transferler daha çok e, yurt dışından gelen teklifleri daha çok e, istediğini dile getirmişti yurt dışı menajeri ve şu anki düşüncesi arkadaşlar Sikan'la ilgili olarak o da e, Türk menajeri gibi Kasımpaşa'dan yana bir tavır koydu. Artık söz tamamen Sikan'da. Yarın Trabzonspor son antrenmanını yapacak. Ardından biliyorsunuz İstanbulspor maçına gidilecek. İstanbul maçı tabii kadrosunda olacak mı olmayacak mı Sikan? Ben bunu merak ediyorum. Tabii son bir saat kala birçok oyuncuya belki biletleri daha önceden liste yapılıyor ama antrenmandan sonra sakat olabilir, transfer olabilir, transferle ilgili izin alabilir. Yani Sikan'ın yarın kadroda olup olmayacağını dediğim gibi saat dört sularında Trabzonspor özel uçakla İstanbul'a gidecek. dört sularında e, binmeden üç gibi kadro muhtemelen basın mensuplarıyla paylaşılmış olur arkadaşlar. Bakalım Sikan'daki karar ne olacak? Menajerlerin ikisi de Kasımpaşa ile görüştü. Tamam dedi. Top artık Sikan'da. Sikan'da tamam, Kasımpaşa'da oynayacağım derse arkadaşlar kiralık olarak en azından sezon sonuna kadar opsiyon maddesi olur mu? O tabii ki iki kulüp arasında yapılacak olan detaylı görüşme sonrasında alınacak bir karar gibi duruyor ama Sikan'da Kasımpaşa yolunda olduğunu söyleyelim. Her an bu ayrılık da arkadaşlar kısa süre içerisinde açıklanabilecek bir durum gibi durduğunu da söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.